İzoton üzeri taş uygulaması. Evet, şekilde. İzoton filesi çekildi. Üzerleri taş başlandı. Üzerine file çekilecek. İzoton yapılacak. Bu cephede kaplanacak taşla. Bunun üzerinde taş olacak. Taşlarımız sıkıntı yok. Kolay kolay bırakmıyor kendini. Buralarda yapılacak. Aynı anda da uygulanabiliyor. Yasin Ustam taşların üreticisi, aynı zamanda uygulayıcısı. Bura güneş ters geldi. Aha. İzoton ee, uygulamamız. Ustamız şu anda uyguladı. Üzerine taş yapılacak. Ustam malzeme nasıl?
Malzeme çok güzel.
Üzerine taş e, peki tartar mı?
Tartar.
Kurtarıyor mu? Bir sıkıntı yok.
Çok güzel de tutuyor. Bir sıkıntı yok.
Yalıtım olarak da nasıl? İyi bir yalıtım sağlar mı sence?
Sağlar gayet güzel.
Evet, malzeme de çok ziyan olmuyor herhalde fazla.
Aynen.
Taş uygulamamız da güzel çıkacak yani inşallah.
Çıkıyor hocam.
Yani. Uygulaması da kolay.
Aynen, elimizden gelenden güzelini yaptık zaten.
Evet. Malzememiz bu.
Taşlarımız.
Yok.
Röportaj bitti de gene de şöyle bir geniş alalım.
Oldu mu yoksa?
Tavsiye ediyor musun ustam bu malzemeyi o zaman? Üzerine taş tartıyor yani. Genelde tartmıyor gibi sıkıntılar oluyor ya, düşüyor.
Yok, tartıyor. Biz taraklı malayla uygulamayı.
Yani kendini bırakmıyor zaten malzeme, değil mi?
Aynen, taraklı malayla uygulamayı yaptık. Boşluksuz.
Evet, bu malzeme burada çok bilinen bir malzeme değil.
Tahta yardımıyla. Tek tek kontrol ettik.
Kanka yarına yine yapıştırıcı getirek mi sana?
Kaç tane kaldı?
Kaç tane kaldı? Beş. Beş, beş, beş mi gözüküyor? Altı mı öyle bir şey? Beş gözüküyor.
Beş tane getirin. He? Beş tane daha getirin.